Herkese merhaba arkadaşlar. Diyelim ki e, hani ben videomda Roblox'a nasıl girilir diye şey yapmıştım ya. Diyelim ki Roblox'ta güncelleme geldi. Yani ben şu anda V P N ile giriyorum. Bakın Roblox güncellemesi diyor ve e, Play Store'a atıyor sizi. Yükselt derseniz. Fakat bu bulamıyor. Bu yüzden Roblox'u silip tekrar indirmek zorunda değilsiniz. Şimdi indirdiğimiz indirdiğimiz sitenin ismi Up. Evet, gel. Evet. Bunu aratıyorsunuz ve X diye tıklıyorsunuz. Çünkü X siteden indirdik. Ee, sunucu hatası mı? He, pardon, V P N açık bıraktığım için bir dakika geliyorum. Evet. Az önce burada şey vardı. Roblox diye. <laughs> Neyse, ben buradaki Roblox. Evet, Roblox'tan sonra bakın burada Roblox var. Buna dokunmayın. Bu zaten V P N diyor. Bu değil. Bu. Buna tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Tıkladık. Bekliyoruz. Heh, bakın. Ee, reklamları boş verin. Kesinlikle işbirliği falan filan değildir. Ben zaten nasıl işbirliği yapayım şu iş, bu kadarcık boyumla. Evet, indir diyor. İndir diyoruz. Evet, iniyor. İndir diyeceksiniz. Yok, bu eğer bu uygulamayı indirmezseniz Roblox'un Roblox'inizi e, güncelleyemezsiniz. Bu yüzden indireceksiniz. Aç diyoruz. Yükleye basıyoruz. Oh yeah. Bakın bu Aptoide Games'i istediğiniz zaman silebilirsiniz. Evet, bakın yüklendi. Bitti diyelim. Şimdi artık Google'la işimiz kalmadı. Ee, uygulamaya tıklıyoruz. Yüklendi. Evet. Giriyor. Şimdi burada bir yerde e, bir şey olacak. Heh. Bakın güncelle. E, arkadaşlar sonra sileceğimiz için e, açacağız. Evet. Bekleyelim. Bir dakika bir şey. Evet, buradan şimdi Roblox'imizi, evet bakın burada güncelle diyor gördüğünüz gibi. Heh, bakın güncelliyor şu anda. Ben güncelleyip geliyorum. Evet. Neyse.
Heh, evet, yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet. Ya hayır, başka şey geçme. Heh, bakın yükle diyorum. Evet, yükle dedim. Evet, şu an yüklüyor. Ama silmek zorunda değilsin. Sadece güncellediği için yüklü diyor. Evet. Aç demeye dememize gerek yok. Uygulamayı şimdi silebiliriz. Ben silmek için üzerine tık, üzerine basılı tutuyorum. Ondan sonra uygulama bilgileri. Ondan sonra Allah kaldıra basıyorum. Tamam diyorum ve kalktım. Evet. Şimdi V P N'i açalım. Şöyle. Bu arada reklam falan hiç değildir. Yine söyleyeyim. Evet, açıyoruz bunu. Açmazsak Roblox'a giremeyiz. Hata verir. Yani evet, bağlandı. Şimdi Roblox'imize girelim. <laughs> Roblox. Evet, giriyoruz Roblox'imize. Ama arkadaşlar bu saatlerde yani bakın girdi. Ama bu saatlerde başkaları da bu V P N ile oynadığı için şey oluyor. Bu şekilde olabiliyor ama oynayabiliyorsunuz. Ben genel olarak Roblox'un sitesine girip oynuyorum. Yani şuradan w w w nokta roblox nokta com, evet. Ben buradan daha hızlı bir şekilde giriyorum. Evet. Burada da hesabım gördüğünüz gibi. Neyse. En son uygulu obi oynamışım. Mesela hatta size çalıştığını da gösterebilirim. Yani eğer arkadaşlar videolarım videolara gelip popülere basarsanız en popülere, orada benim Roblox'a nasıl girilir videom bulunmakta. Ama bazı uygulama bazı cihazlarda çalışmazsa yapacak bir şey yok. Bende çalışıyor. Evet. Çalışıyor da işte arkadaşlar bu arada böyle sabahları al, altılar gibi yediler gibi ben kalkıyorum bazen ama o da ara sıra. O zaman o zamanlar hiç bu şekilde şeyler olmuyor. Bu şekilde e, bekletmiyor. Ben o saatlerde oynadığımda çok hızlı bir şekilde giriyor. Evet. Ee, bir dakika şeyden bir brainrot ile takas yap değil. Kamera ne alaka? Ee, ben niye giremiyorum? Acaba başka odadayım diye mi? Salonda değil çünkü şu an. Normalde salonda çekerim videolarımı. Ee, neyse şu anlık girmiyor. Ben bir deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar.
Bende en son ne varmış? Aa, ben bunu niye koymamışım ki? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun çalışıyor da. Hatta dur lan, şurada biri var, onu trolleyelim. Görünmez olan. Sağ oluyor. Görünmez oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer Roblox oynadığım videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.